Bu dünyada hak edenler değil, kendini en iyi anlatanlar kazanıyor. Bir fikriniz mi var? Onu doğru kelimelerle anlatamazsanız sizden daha az yetenekli biri sizi geçecek. Harika bir iş mi yapıyorsunuz? Eğer kendinizi ikna edici şekilde ifade edemezseniz sıradan biri sizin yerinizi alacak. Ne kadar bilgi sahibi olursanız olun, konuşmayı bilmiyorsanız masada güç kaybedersiniz. Dünya kendi sesini duyuramayanlar için acımasız bir yer. Konuşma sanatı sadece bir yetenek değil, bir güçtür. Bu gücü kullanabilenler iş dünyasında lider olur. İnsanları etkiler, ikna eder, fikirlerini kabul ettirirler. Kalabalık önünde rahat ve özgüvenli olurlar. Topluluk önünde konuşmalarıyla insanları hayran bırakırlar. Etkili ve ikna edici konuşmak bir sanattır ve bu sanat iyi haber öğrenilebilir. Kaz Dağları'nda retorik kampımızın yenisini açıyoruz. Ama dikkatinizi çekerim, bu kamp bir YouTube videosu değil, bir Zoom eğitimi hiç değil, sadece bilgi veren bir seminer de değil. Bu kamp sahaya çıkacağınız, pratiklerle öğreneceğiniz gerçek bir deneyim. Kazananların arasına katılmak için retorik kampımıza davetlisiniz.